Engelli nokta com ülkemizdeki engelli bireylere yönelik bilgilendirme platformu ve engelli farkındalığını dile getirilmek için kurulmuş bir sosyal sorumluluk projesidir.
Görüyor, duyuyor, yürüyor, hissedebiliyoruz. Erişilebilir bir hayat için sizlerleyiz. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Ee, öncelikle yayına katıldığınız için, engelli kardeşlerimizin sesi olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Unutmayın ki hepimiz birer engelli adayız.